Ahmet Görmez, bu noktadan birçok kez operasyonları aktardık ama belki de en iç acıtan noktası buydu. Bu operasyondu. Çünkü 598 ayrı hayattan bahsediyoruz. Kanser ilaçlarını kaçıran şüphelilerden bahsediyoruz. Bu operasyon kapsamında ele geçirilen malzemeler ekranlara gelirken ben de hemen bu önemli operasyonun detaylarından bahsetmek istiyorum. İstanbul Kaçakçılık Suçlarıyla Mücadele ekipleri tam 598 adet kanser ilacının takibini 3 aydır yapıyordu ve Kadıköy'de bir noktada yapılan operasyonda şu anda ekranlarınıza gelen piyasa değeri 23 milyon olan bu ilaçlar ele geçirildi. Şunu söyleyelim, bu ilaçların eczanelerde dahil yasal satışı yok. Bu ilaçlar kişiye özel hastanelere götürülüyordu. Yurt dışından temin ediliyordu. Kişilere özel tedavi bekleyen kanser hastalarına özel hastanelere götürülüyordu. Ve ilaçların hepsinin üzerinde de isimler yazıyor. İşte soy isim vermeyeceğim, Okan, Ayşe. Tüm bu hastalar bu ilaçları beklerken bir takım şüpheli ya da şüpheliler bu ilaçları bulundukları noktalardan kaçırdılar. Yurt dışına illegal yollardan götüreceklerdi. Çünkü yurt dışında bu ilaçları iki katına fiyatı satmayı planlıyorlardı. İşte bu operasyon kapsamında yaklaşık 598 adet ilaç ele geçirildi. Önemli bir operasyondu. Çünkü belki de birçoğu, bu hastaların birçoğu bu ilaçları beklerken işte o şüpheliler bu ilaçları bulundukları noktalardan kaçırdılar. Piyasa değeri ise 23 milyon TL bu ilaçların. Dediğimiz gibi bu operasyon kapsamında da bir şüpheli gözaltına alındı. Bu ilaçların adresinden çıktığı şüpheli gözaltına alındı ve sevk edildiği mahkemede de adli kontrol şartıyla serbest bırakıldı. Ekipler bu şebeke ya da şebekenin çalışmalarını sürdürüyor diyelim ve sözü İstanbul Emniyetinden size aktaralım.